Arkadaşlar. Ben Pro. Bugün sizlerle birlikte savaş yapıyoruz. Evet.
Bravo.
Ne oldu?
Şak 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 şak. Alkışlayamıyorum. Elimde telefon var. O yüzden şak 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 yaptım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar. T R Hacker kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Evet. Başlayabiliriz.
Şak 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 şak.
İbrahim Yılmaz abli. Abli. Ab, ab.
Abli. Tabi efendim.
<laughs> Sen ne diyorsun be abla sen?
Ben konuşuyorum.
Ne diyorsun be abi, gözünü seveyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Forza Horizon
O malikane, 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 biraz sessiz ol.
Forza Horizon'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Oğlum sen daha ikinci bölümü çekiyorsun, ben yedinci bölümdeyim.
Böyle yine hayat. Arkadaşlar, siz evinizde sıcak sıcak izlerken biz burada bunlarla uğraşıyoruz.
Harbi ya. Arkadaşlar.
Sanki biz evde değiliz ya. Her neyse.
Ama yine de yoruluyoruz.
Yani.
Onlar yorulmuyor. Yapacakları tek şey iki saniyelik abone olup like atmak.
Yani. Evet.
Yani bunu da yapsınlar bir zahmet. O kadar da gariban olmasınlar.
Arkadaşlar biz o kadar uğraşıyoruz, yoruluyoruz. Günde ben bugün büyük ihtimalle üç tane video atacağım.
Ya.
Hayır, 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 hayır işte düşme.
on video atacağım.
Ben, ben.
Evet işte sen on video atacaksın.
Nasıl lan?
Benim yedi videom daha var ya, hatta sekiz bile olabilir. sekizinci videoyu da çekebilirim arkadaşlar ben. Bu serinin gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olup like atmak.
Benim üç tane. Arkadaşlar bu ara ben bu Forza'yı her gün çekemeyeceğim. O yüzden yani arada bir çekebileceğim.
<laughs> Türk Hacker, sen bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar, niye Forza videosu çekemediğini hemen söyleyeyim. Çünkü Xbox benim.
Maalesef. Ama sözüm olsun, PlayStation falan aldığımda büyük ihtimalle çekeceğim. Yani sözüm olmasın. Ya ben ne diyorum ya?
<laughs> Sen ne diyorsun be abla, ne diyorsun abi, gözünü seveyim ben.
Oo, şş, bak bir arabaya.
Bak artık bir sessiz ol.
Bembeyaz oldu.
Öldürün lan onu.
Oo, üstüne istediniz.
Hı, hı, hı. Üç mermide indi zaten adam. Hı.
Arkadaşlar benim ne yapmaya çalıştığımı siz anlamadınız ama ne yapmaya çalışıyorum.
Dam dim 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 dim.
Singing a... Yapamadım. Çok kayıyor araba ya.
Sing me now, sing me now, sing me now, sing me now.
Bir tane arkadaşımın gözü önü adam, yani benim arkadaşım bir adamın yanına gitti arkadaşlar. Şimdi siz gördünüz tabi. Ee, sonra tam bir tane adamı vuracakken o adamı ben vurdum.
Bas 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 bas.
Ya adamı öldürecekken öldürdü beni ya. Dur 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 ben.
Arkadaşlar bunu yapmaya çalışıyorum.
Ohohoho, öldürmüşler.
Oh.
Hayır, arkadaşım ölmüş. on iki mi? on iki dokuz mu?
Şimdi
Kaybediyoruz. O Türk gücü. Merhaba Türk gücü dostum. İsmini nasıl değiştirdiğini sorabilir miyim? Neyse. Nerede lan? Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
dün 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 dün.
Bakın arkadaşlar, Türk'üz ya, elimizde kürekle dolaşıyoruz. Gerçekten şu an ben elimde kürekle dolaşıyorum.
Arkadaşlar bu dağın şu an en tepesindeyim. Ben bu dağın en tepesine çıkmaya çalışıyorum.
Bittiniz oğlum siz.
Yani daha şu kadar yolumuz var.
Sniper'ımı aldım lan.
Yani tabii
Benim önüme kim sıktı?
bilmiyorum.
Oğlum sen de indirsene bu oyunu.
Sanki
Oo, şu an bir farklı öndeyiz.
indirebiliyorum.
Türklerin gücü. Sonradan yetişiriz oğlum biz size.
Arkadaşlar benim gitmek istediğim yer şurasıydı. Bir saniye göstereceğim size şimdi. Bembeyaz Mercedes karlara bulandı. Çamur, kar, taş, toprak, ne var ne yok.
Arkadaşlar şu an Çanakkale'ye hiçbir şey yapamazlar.
Çanakkale'de misin?
Evet.
Tamam.
Buraya bazı Hristiyanlar Hristiyan sembolü asmış ama.
Bak bak geldik. İstediğim yere sonunda geldik. Yeee. İşte bu. Hızlı gel. Oy oy. İşte bura. Arkadaşlar benim gelmek istediğim yer burasıydı. Yani burası sayılır diyelim. Neden biliyor musunuz? Bunu bunları yapmak istiyorum.
Beraber, hayır, sonunda. Hepinize bay bay arkadaşlar. İki kere mağlup olduk. Mağlup olduk ama bayağı bir kere de mağlubiyetle kazandık. O Türk gücü birinci olmuş. İyi. Hadi bay bay.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya?